Merhaba arkadaşlar, Mert her zaman oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Among Us videosuyla beraberim arkadaşlar. Bu arada yanımda Batu var. Merhaba Batu.
Ben gizli çocuk.
Arkadaşlar Batu.
Ben burada yokum.
<laughs> Arkadaşlar böyle serilerin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Her gün bir iki tane video gelecek arkadaşlar. Takipte kalın.
Arkadaşlar bildiğim zilli, bildiğim zillerini açmayı unutmayın ki daha çok böyle videolardan haberdar olun.
Aynen. Aynen.
Hadi sesleri kapatalım.
Arkadaşlar inşallah impostor olurum. Impostor olmak istiyorum. Abi ya. Yine olamadım. Aa bu ha Polus galiba bu. Arkadaşlar. Ya bu görevi arkadaşlar ben yapamıyorum ya. Vallahi ben bu görevi yapamıyorum. Yapmaya çalışıyorum da olmuyor. Heh, açtılar elektrikleri sağ olsunlar. Weapons'ta görev var ama korka korka da olsa gideceğim Weapons. Bu ne şimdi? Hakikaten görev yapmaya gidecektim arkadaşlar. Kapadılar kapıları. Açın lan kapıları. Açtım. Bu nasıl bir görevmiş ya? Abi tam arkadaşlar böyle bir şey var ya, tam görevimi yapıyorum.
Evet.
Kanka tam görev yaparken report ettiler.
Gençler bir saniye isteyeceğim sizden hemen. Mert koş koşa gelip geliyorum hemen.
Evet, ben kimden şüpheleniyorum?
Kanka ben oyun mora veriyorum önce. Öncelikle ben oyun mora veriyorum çünkü mor nerede biliyor. Ben kameralarda moru görmemiştim hiçbir yerde. Yani mor olabilir.
Kanka Ninja Go diyor. Herkes Ninja Go diyor resmen. Ben mora verdim.
Tamam hadi kanka ben geliyorum hemen.
Tamam mora ver, mora mora. Arkadaşlar ee, en çok oyu mor aldı. Ve moru uğurluyoruz arkadaşlar. Bye bye mor. Evet şimdi aga bu ne? Bu görev kolay bu.
Bir puan değil mi?
Biliyorum arkadaşlar. Tamam.
Açıyor.
Benim görevlerim bitti arkadaşlar. Benim şimdi gitmem lazım bir yere. Aha. Ha, bot arkadaşlar, tamam tamam. Korktum bir an. Ne abi?
Lan yürü git. Yürü git. Burada birisi vardı. Ay görevlerim geldi. T laboratuvara görev vermişler arkadaşlar. Bu ne ya? Gelme. Yürü git. Takip ediyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kanka bunlar niye beni takip ediyor ya?
Mert.
Kanka mor imposter'da attırdık mı orası?
Mor imposter mıymış?
Aynen. Tamam arkadaşlar, bulduk bunu da. Hemen Weapons'a gidiyoruz. Weapons'ta bir tane görevimiz var.
Yazıyor. Bak kırmızı ölmüş.
Nerede?
Kanka bilmiyorum da yaşam formları yeri var. O bulunduğumuz, başladığımız yerden bir yerde buluyorum. Şu an kahverengi, gri, ne gri ha? Yeşil, siyah, açık mavi, açık mavi, sarı ve turuncu.
Abi yine bak yine şu taş kırma görevini yaparken birisi beni öldürmesin ya da bir şeyler olmasın ya.
Onlar şu an hayatta. Turuncu niye burada?
Sen öldün mü Batu şu an?
Turuncu.
Ha, sen yaşıyorsun.
Bak. Yaşıyorum. Abi.
Öldün mü? Arkadaşlar gidiyorum ben Batu.
Abi tam bedenim kayalıkların arkasında kanka. Büyük kayaların arkasında.
Oo arkadaşlar gidiyoruz. Batu susman lazım şimdi, kimin olduğunu da söyleyemez.
Bak kanka burada.
Aa burada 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 arkadaşlar, tamam tamam buldum buldum. Evet şimdi arkadaşlar öyle bir şüphem var ki bak abi Paul, rahat Paul arkadaşlar. Kesin Paul. Bak ben değilim. Ben değilim. Ben değilsem kim olabilir? Ya turuncu olabilir ya da Paul olabilir arkadaşlar. Benim tahminim bunlar. Ama arkadaşlar turuncu da olabilir. Çünkü Batu dedi ki arkadaşlar en son, bakın duyduysanız. Batu dedi ki arkadaşlar en son benim yanımda turuncu var dedi. Aynen arkadaşlar, impostor turuncu. Ee, nereden anladım derseniz arkadaşlar, en son Batu'nun yanında arkadaşlar turuncu vardı. Abi ben niye kaçmıyorum? Siyah gel kanka, siyah siyah siyah. Arkadaşlar turuncu ya. En son Batu'nun yanında o vardı çünkü. Batu'nun dediğine göre. Allah kahretsin. Aga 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 aga.
Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar impostor da insaflı çıktı. Vallahi öldürmüyor beni. Aga turuncu mu? Ne? Hayır ya.
Aga ya.
Hayır ya. Batu ben şöyle düşündüm. Sen en son benim yanımda turuncu var dedin. Ben de oradan şey yaparak direkt
Kanka baktı sap gözünün önünde çok siyah vente atladı.
kanka Polo'yu öldürdüm ben. Yani e, işte Polo'yu attırdık. Ben turuncu zannettim de neyse.
Impostor muydu?
Ne? Yok ben değildim.
O koliyi öldürdüm dedi.
Polo'yu yani attırdık.
Ha. Benim biraz şüphelendim.
Impostor siyah, siyahla kimdi?
Ya bak ben centilmen gibi durmuyor muyum? Ben centilmen gibi durmuyor muyum?
Odanın sahibi hala başlatmadı. Bekliyoruz.
Kanka gel beni bul, bul sana, sana yüz lira vereceğim.
Bu da öyle bir gözüküyorsun ki ya. Pembe morsun ya. Yürü git. Geldim bile, yanındayım şu an.
Ne oluyor oğlum?
Tamam bekle, gözlerimi kapattım. Geliyorum seni bulmaya.
Bul.
Gördüm gördüm, buradasın, bak yanına geldim. Neyse kanka kapa kapa kapa.
Nerede orada mıyım?
Sessiz ol.
Laptopun arkasındaydım.
Bu arkadaşlar gözlerimi kapatacağım, bakacağım. Bak şu an kapattım arkadaşlar gözlerimi. Açıyorum. Krem. Arkadaşlar benim şansım hiç yok maalesef. Bak takip etme beni. Yürü git. Ne oluyor ya? Üf. Sinir oluyorum arkadaşlar şu ışıkların kapanmasından. Kırmızı senin burada ne işin var? Ya tam ya arkadaşlar tam da onun üstüne şey kapayacaktım ya.
Evet.
Evet kanka.
Burası ahlak masası. Burası ahlak masası söyleyeyim.
Kanka ben bu sefer bot yapacağım ya. Bu sefer bu geçeceğim de. Çünkü, çünkü ben bilmiyorum bu sefer kimin olduğunu.
Ben Big Bubble yapacağım.
Boş boş yapmayalım. Oo, üç kişi bot demiş. Aga keşke şeye verseydim ya, orada işte üç olan kişiye verseydim. Atlamıştık. Neyse sıkıntı yok.
Mert.
Efendim.
Kanka biz böyle olur.
Kanka herkes ooo herkes burada.
Aga çünkü herkesin burada görevi var.
Ben gidiyorum, benimki bitti. Adam şu ikisi var ya aslında. Imposter bir kompo kombo yapsa kompo ne var?
Burası ahlak masası. Her enerji basında burası ahlak masası diyeceğim artık.
Kanka sen önceki reportta neredeydin sen? Öncekinde.
Laboratuvarda şey yapıyordum. Sen söyle. Şu makine vardı ya delmiştim yeri.
Tamam.
Orayı tamir ediyordum. Ve bitmedi ama tamir.
Arkadaşlar ben açıkçası Batu'dan çok şüpheleniyorum.
Allah'ım ya. Al bak.
Yes.
Imposter.
Tamam arkadaşlar birini bulduk.
Değil diyecek.
Birini bulduk. Batu olamaz bence arkadaşlar. Çünkü Batu attırdıkları zaman biz birini seviniyor. Olamayabilir Batu. Yok arkadaşlar benim Batu'dan yani şüphelenmiyorum. Tam da gideceğim yere verdi reaktörü. Batu gelme. Tamam burayı ben hallettim. Laboratuvarda gerçekten Batu laboratuvarda mı arkadaşlar ya? Aha.
Nerede bulundu söyleyin.
Kanka ben seni gördüm en son, sen reaktör e, verildiği zaman şeye doğru gidiyordun.
Ben, ben diğer tamiratına gittim ve hiçbir yerde beden yoktu.
Arkadaşlar ben kimden şüpheleniyorum açıkçası bak. Arkadaşlar.
Aga bak ben ilkinde ba Big Baba diyordum ama değilmiş. Ben de kırmızı.
Arkadaşlar pembe diyorum ben. Kanka ben pembe diyorum ya.
Pembe beni oyluyor, sen pembe oyluyorsun.
Aa bunu attırdılar.
Ben başkasını herkes.
Bunu attırdılar. Aa doğruymuş. Tamam kazandık. Yes.
Ben diyor bu adam niye benim peşimde dolaşıyordu iki saattir?
Ben çok rastlamadım ona ya. Az rastladım ona. Tamam on kişi olduk. Başlatacak mı bu ya? iki saatte bekliyoruz ya.
Bak bu beni.
Batu isminden gözüküyor zaten. Gözüküyorsun.
<laughs> Oğlum ismim görünmüyor.
Oha bu ne? Gördüm kahverengisin. Saklanmış orada iyi milletin arkasına. Mor oldun şimdi gördüm.
<laughs>
Şimdi kahverengi, yeşil, mor. Kahverengi, yeşil. Tamam hadi.
Random break attım arkadaşlar. Bakayım hangisi çıkacak.
Bak arkadaşlar bu sefer gözlerimi kapatmıyorum. Hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim.
Değil mi? İkimiz de imposter.
Acaba ne olacağız bakalım.
Başlayalım.
Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Benim bir gram şansım yok. Aa, ışıklar söndü. Benim görevim varmış. Varmış, mış, mış, mış. Gidelim. Benzin görevi. Ben bunu çoğu zaman yaparken ya ölürüm. Ne yedim? Ben bunu yaparken ya ölürüm arkadaşlar. Ya da birisi report yapışı yapar yani. Bir şeyler yapar. Neyse. Öyle öyle geziyoruz. Ben Batu'dan ben açıkçası Batu'dan da şüpheleniyorum arkadaşlar. Batu'yla siyah olabilir ya. Niye olmasın? Direkt hemen buradan gidiyoruz şuraya. Aha.
Oğlum. Ben öldüm. Ya.
Kanka ben çok kötü öldüm.
Ya.
Çok kötü öldüm. Çok kötü.
Ben turuncuya oy vereceğim arkadaşlar.
Turuncu olabilir vallahi bilmiyorum.
Seni öldüğünü bilmiyor musun?
Beni, öl beni öldüreni biliyorum. Ama bir tanesini biliyorum.
Efendim anneannem.
Evet arkadaşlar ben şimdi... Aa, burada benzin görevim varmış. Hemen benzin görevini halledelim. Tamam. Şurada görev vardı arkadaşlar. En son yapmaya gidecektim. Bunu... Aa, ben bunu yapmam arkadaşlar. Boş zaman geliyor. Ben bunu yapamam. E, yapamıyorum daha doğrusu. Ya olmadı mı görev? Arkadaşlar galiba Batu'yu kestiler.
Ha?
Kim kesti kanka seni? Aa sen tam sen, ben sen öldün sandım. Tamam tamam.
Bobby. Bobby kesti.
Batu sen ölü değilsin ki.
Yok. Ölüyüm.
Hayır ölü değilsin. Ha, ölüsün galiba, bir dakika.
Dur yazayım ben chat'e görünsün mü?
Ne bileyim. Kim öldürdü seni?
Big Bobby.
Beni de o öldürdü ya.
Böyle ağzından böyle bir şey çıkardı, gözümün oraya soktu, öldürdü beni. Dan gibi o. O da mı? O da mı impostor?
Kanka Big Bobby'yi bulamadığım için şu an ölüler yazıyor burada.
Aga bunlar kim? Ha, bunu attı da bu olabilir mi ki?
Ne Mert birisi bir şey yazdı chat'e, baksana be.
Millet hep buna verdi. Vote diyor. Vote geçin yani. Boş geçin diyor. Aha kazandık.
Berkan birisi seni oylamış. Birisi sana isim vermiş.
Bilmem. Oha hemen doldu o da. Kanka ben siyah kap... Yok yok ben turuncuyu kapacağım bu sefer. Kafama da arkadaşlar ne takayım kafama bakın.
Kanka sen hangi renkte ona göre bir şey.
Kafama arkadaşlar bunu takacağım. Bak bu çok yakışıyor ya. Bu acayip yakışıyor turuncuya.
Ne taktın?
Bak gel yanıma. Ben turuncuyum en aşağıda.
Aa onu mu taktın? Dur dur ben de takayım serseri olarak.
<laughs> Ne oluyor herkes teker teker şey oluyor, çıkıyorlar mı, atılıyorlar mı?
Bak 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 sakın sakın hareket etme. Bak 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 uyumlu olduk.
Ha, ha bak bu da geldi. Üç kişi.
<laughs> Taç, taç, kral, kral serseri ol.
Üç kişi.
Ya oğlum ya.
Bana güzel başlatıyordu ya. Tamam başla. Ay başlat başlat. Ne tamam on kişi olduk öyle başlatsın. Daha mantıklı olur.
Ben artık bir dedektifim arkadaşlar.
Hı, Dedektif Batu.
Dedektif şapkam var. Ben
Arkadaşlar.
sesim geldi. Karakterle oyna, karakterle.
Kestim mi o bizim salak onu? Oo bak kesmem bunları. Şuradan gir gel gel gel. Hadi gel. Dur, gelen var mı? Var var. Durun arkadaşlar şu an kesemem. Kendin kaşınıyorsun. Aga of tam kesiyordum bak. Ya oğlum. Ya arkadaşlar tam kesiyordum arkadaşlar bak çıldıracağım ya yemin ediyorum ya.
Kim yaptı?
Ya arkadaşlar tam kesiyordum bas bak tam bastım.
Mert.
Basıyordum ya. Kanka kimden şüpheleniyorsun?
Ben sana şüpheleniyorum şu an.
Amun diyorlar, Non diyorlar, Oliver diyor. Ben de Amon diyorum kanka.
Bir dedektif olur.
Amon, Amun diyorum ben de.
Tamam hadi ben de ama.
Ben Amun diyorum aynen Amun.
Aman değilse senden şüphelerim, şüphelerim var hala Mert. Onu söyleyeyim sana.
Amun, Amundur kanka, Amundur. Amundur.
O değilse ne yapacaksın?
Batu şu hoparlörü çek ağzından.
Animatör vermedi bir tek. Hadi be ver sen de iki dakikada. Amını attırdık.
Sana oy vermiş.
Kaç oyla attırdık amını. Ya aga.
Belki siyah ben. Hayır. Crewmate. Imposter mı?
Aga. Nasıl?
Mert kanka yanımda dur. Kim? A. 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 A.
Ben bir reaktör vereyim de.
Aga, aga, aga. Evet Mert.
Nerede bulundu? Sorsana kanka bir nerede bulundu diye. Ben en son şeydeydim. Ee, Nustani ileydim ben en son. O ya.
Ben arkandaydım ben. Ben senin arkandaydım.
Yo benim orada kimse yoktu. Benim orada bir...
Kanka arkanda Vent'ten çıkmışsın işte oğlum.
Ne? Batu senin bu yalanlarını yesinler. Ben bak ben bir kere vente girmedim.
Kanka en son, en son seni Vent'in orada gördüm.
Bak ben Vent'in orada gördüm de illa vent'ten mi çıkmam lazım? Belki oraya gittim.
Oğlum ben düzelttim, sen ne hale geliyorsun?
Kanka bak şimdi bak ben kimden şüpheleniyorum kanka?
Bir
Bak Louis.
bir ortalıkta yok.
Kanka bak Louis Lani en son kimleydi? Nustani'yi ben en son Jumpas Wink'le gördüm. Arthur'u da en son Azildus'la gördüm. Bu
Ben de en son seni ar- önün arkandayım.
sen benim arkamda değildin bak Batu bak. Ben arkamda kimse yoktu. Bak şimdi en son bak bak benim yanımda Jumpis Wink vardı.
Arkandaydım ben.
Ben onunla beraber gittim, görevimi yaptım. Sonra o ayrıldı. Nuslan'ın yanına gitti. Kanka öyle yani.
Ee başka?
Başka bir şey yok kanka yani.
Kanka sen oradan ayrılmadan, oraya girmeden önce ben arkandaydım.
Lan sen benim nasıl arkamda oluyorsun Batu? O ventin arka tarafı yok ki, ben o ventin oradayım zaten. Ben seni falan görmedim. Sen benim... Ben hatta ventin orayı
<laughs> Kabul etti, kabul etti benden orada olduğunu.
Tamam ventin oradayım da nereden biliyorsun? Ventten çıktı mı? Ben belki ben görevimi yaptım. Oraya geldim, baktım oraya geri gittim. Olabilir. Yani olamaz mı? Sen şimdi oyunu kime kullandın? Oyunu kime kullandın?
Skip yaptım ben, geçtim yani.
En iyisi, en iyisi.
Kaybı yok, gözümüzde de oy var.
Aga ben diyorum, ben doğruyu söylüyorum.
Tamam bak sana inanıyorum. Ee, what?
Oo. Kanka ben ben uzak dolaşacağım.
Evet.
Arkadaşlar Batu'yu da kekledik.
Tamam. Benim sen görevlerin bitmesine bir tane kaldı.
Arkadaşlar Batu'yu kekledim. <laughs> Bir reaktör vereyim de kafalar karışsın.
Rahat değil mi? Abi.
Ben reaktörümü vereyim de.
Ya abi ya kesinlikle.
Tamam, burada biz bunlayız. Bu halletsin.
Mert. Çıkart. Arkadaşlar. Şerefsiz.
Bak yanlışlık. Arkadaşlar yanlışlıkla gittim vente girdim.
Şerefsizler. Arkadaşlar arkadaşlar
Allah! Kanka bak ben orada var ya yanlışlıkla girdim he vente aslında. Luis Lani'yi suçlayacağım. Luis Lani'yi suçlayacağım. Ya arkadaşlar buraya kadar mıydı yani? Ben çıkmak... Ya kanka bak ben orada yanlışlıkla girdim vente, yemin ediyorum ya. Vallahi. Bak ben orada ne yapacaktım biliyor musun? Ben orada sabotaj yapacaktım. Ventin üstüne geldim. Sabotaj kayboldu. Vente girdim çıktım.
Sabotaj yaptın kanka, sabotaj yaptın. Tamam sabotaja giderken sen niye hemen giriyorsun?
Batu be şu mikrofonu ağzından uzak tut Allah aşkına. Nustani abi ya Nustani. Nustani'ye verin, Nustani kesindir Nustani.
Geri odaya gir kanka.
Ne oda? Berk yeni oda.
Neyin odası, mis gibi impostor olmuşum, dur şurada. Bekle.
İnşallah seni asarlar.
Beni atmazlar inşallah. Arkadaşlar bana oy vermediler. Herkes bir oy aldı beyaz hariç. Arkadaşlar ben bu oyunu bitireceğim. Ben bu oyunu bitireceğim.
Ben oyunda sadece kimler var?
Gidin bakayım şimdi reaktöre. Git bakayım, git git reaktöre git hadi hadi.
Ben şu anda oyundaki benim WhatsApp'taki arkadaşlarım var söyleyeyim.
Heh.
Onlara da koyu verdim.
Gidin reaktöre, git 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 git.
Dur, S S almıştı ben sen şimdi ben.
Arthur'u keseceğim. Arthur'u kesmem lazım. Kazandım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle serilerin devamını istiyorsanız. Bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın.